Değerli çalışma arkadaşlarım, hepinizin bildiği üzere sekiz gün sonra yani yirmi Mayıs'ta markamızın doksanıncı kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. Bugün sizlere bu vesileyle seslenmek, neler başardığımızı ve neler başaracağımızı anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz otuz üç yılında beş uçaklık mütevazi bir filo ve yirmi dört çalışanla kurulan Türk Hava Yolları bugün dört yüz on dört uçaktan oluşan bir filo ve yetmiş beş bini aşkın çalışanıyla Avrupa'nın en büyük network taşıyıcısına dönüşmüş durumda. iki bin üç yılında altmış beş uçakla on milyon yolcu taşırken geçtiğimiz sene üç yüz doksan beş uçakla yetmiş iki milyon yolcu taşıdık. Özellikle iki bin üç yılından beri kaydedilen bu büyümeyi ve küresel bir markaya dönüşümü tarihe not düşmek adına elimde görmüş olduğunuz bu Butikten Zirveye yirmi Yıl, Gelecek on Yıl kitabını hazırladık. Kıymetli arkadaşlar, ben bu butik kelimesini çok önemsiyorum. Türk Hava Yolları iki binli yılların başında Avrupa'nın belli başlı hava yolları tarafından merkezlerine taşıdığı transfer yolcular sebebiyle taşıyıcı ve butik bir havayolu olarak değerlendiriliyordu. Ne var ki Türk Hava Yolları son yirmi yılda alınan isabetli kararların sizler tarafından gayret ve fedakarlıklarla hayata geçirilmesiyle bugün dünyanın sayılı hava yollarından biri haline geldi. Peki gelecekte ne olacak? Geçtiğimiz aylarda kamuoyuyla paylaştığımız stratejik hedeflerimiz çerçevesinde markamızın yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin otuz üç yılında uçak sayımız sekiz yüz on üçe, çalışan sayımız yüz elli bine, yolcu sayımız yüz yetmiş bir milyona, gelirimiz ise elli iki milyar dolara yükselecek. Bu devasa ekosistem bizi dünyanın en büyük elli dokuzuncu ekonomisi yapacak ve etki ettiği sektörlerle birlikte toplam bir milyon çalışana dokunacak. Milli bayrak taşıyıcı marka olarak ülke ekonomisine katkımız ise yüz kırk dört milyar dolar olacak. Türk Hava Yolları son yirmi yılda yakaladığı çift haneli büyüme rakamlarıyla başarısının sürdürülebilir olduğunu kanıtladı. Markamızın son on sekiz yılına bir fiil katkı sağlamış biri olarak ben, geldiğimiz noktadan ve hedeflerimizden büyük mutluluk, bir Türk vatandaşı olarak ise gurur duyuyorum. Değerli arkadaşlar, Türk Hava Yolları bulunduğu bu noktaya siz değerli arkadaşlarımın alın teri ve azmiyle geldi. Bu başarıdaki katkınızdan dolayı hepinize tek tek bir kez daha teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılında açıkladığımız başarıları paylaşmak adına yönetim olarak tarihimizin en yüksek oranlarında primler verdik.
Bu sene içinde aynı şekilde söz vermiş, birlikte başaralım, birlikte paylaşalım demiştik. iki bin yirmi üç yılının ilk dört aylık sayılarına baktığımızda beklediğimiz başarılı bir tablo karşımıza çıktı. Bu başarıyla birlikte Nisan ayı için söz verdiğimiz primleri Mart ayında hesaplarınıza yatırmıştık. Şimdi de hesaplarınıza Temmuz ayında maaşlarınıza ek olarak yatırmayı planladığımız primleri öne çekme kararı aldık. Temmuz ayı için planlanan bu primleri tüm iştirak şirketlerimizdeki arkadaşlarımız dahil olmak üzere Haziran ayında maaşlarınızla birlikte hesaplarınıza yatıracağız. Ayrıca Kurban Bayramı ikramiyesi olarak sizlere net yirmi bin Türk Lirası daha vereceğiz. Yani Haziran ayında hem çift maaş hem de ikramiye alacaksınız. Temmuz ayında da maaşlarınız her zaman olduğu gibi çift olarak hesaplarınıza yatmaya devam edecek. Umuyorum ki bu prim ve ikramiyeler sevdiklerinizle geçireceğiniz güzel vakitlere vesile olur. Biz bu şekilde yan yana birlik ve beraberlik içinde çalışmaya devam ettiğimiz sürece iki bin otuz üç hedeflerimize çok rahat bir şekilde ulaşacağımıza inanıyorum. Bu düşüncelerle hepinizi en içten duygularla selamlıyor, zirve yolculuğumuzda başarılar diliyorum.